حبيبان يتبادلان الحديث ويتفقان على موعد للزواج. Adam, biliyor musun aşkım, seni çok özledim. Kadın, ya ben aşkım, İnan sensiz zaman geçmek bilmedi. Adam, seni çok ama çok seviyorum sevgilim. Kadın, ben de aşkım, İnan seni deliler gibi seviyorum. Adam, seni bir gün görmesem dünyam başıma yıkılıyor. Kadın, neden bırakıp Almanya'ya gittin o zaman? Adam, ikimizin geleceği için çok önemli bir iş görüşmem vardı, biliyorsun. Kadın, en önemli işin benim sanıyordum. Adam, elbette öylesin. Benim için dünyadaki en önemli şey sensin. Kadın, bir daha gittiğinde beni de götür. Sensizliğe dayanamıyorum. Adam, ya ben sana kavuşacağım günü iple çektim. Bir kez daha anladım ki seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Kadın, ben de seni bir an aklımdan çıkartmadım. Adam, biliyor musun, seni her gün rüyamda gördüm. Kadın, sık dişini sevgilim. Çok güzel günler bizi bekliyor. O rüyalar gerçek olacak. Adam, ne olur evlenelim artık. Daha fazla dayanamıyorum. Sensiz çıldıracak gibi oluyorum. Kadın, az kaldı. Bana az daha zaman ver. Söz, her şey çok güzel olacak. Adam, beni oyalamandan bıktım. Daha fazla mutluluğumu ertelemek istemiyorum. Kadın, aşkım seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Ama geleceğimizi de düşünmem lazım. Adam, hayır. Ya bu yaz evleniriz ya da beni kaybedersin. Kadın, seni kaybetmeye dayanamam. Tamam söz. Bu yaz evleneceğiz. Adam, aşkım beni çok mutlu ettin. Kadın, seni mutlu etmek için her şeyi yaparım. Adam, seni seviyorum. Kadın, ben de seni aşkım.
الزلمة: Biliyor musun aşkım, seni çok özledim. تعلمي يا حبيبتي، اشتقت إليك كثيرا. المرأة: Ya ben aşkım, İnan sensiz zaman geçmek bilmedi. وأنا حبيبي مر الوقت ببطء بدونك. الزلمة: Seni çok ama çok seviyorum sevgilim. أحبك كثيرا كثيرا يا حبيبتي. المرأة: Ben de aşkım. İnan seni deliler gibi seviyorum. أنا أيضا حبيبي بحبك بجنون. الزلمة: Seni bir gün görmesem dünyam başıma yıkılıyor. في اليوم الذي لا أراك فيه تنهد الدنيا على رأسي. المرأة: Neden bırakıp Almanya'ya gittin o zaman? لماذا ذهبت إلى ألمانيا إذن؟ الزلمة: İkimizin geleceği için. Çok önemli bir iş görüşmem vardı biliyorsun. من أجل مستقبلنا. كما تعلمين كان لدي مقابلة عمل مهمة للغاية. المرأة: En önemli işin benim sanıyordum. كنت أعتقد أن أهم وظيفة لك هي أنا. الزلمة: Elbette öylesin. Benim için dünyadaki en önemli şey sensin. بالطبع أنت كذلك. أنت أهم شيء في العالم بالنسبة لي. المرأة: Bir daha gittiğinde beni de götür. Sensizliğe dayanamıyorum. المرة القادمة خذني معك. لا أستطيع بدونك. الزلمة: Ya ben sana kavuşacağım günü iple çektim. وأنا إنني أنتظر اليوم الذي أجتمع معك. Bir kez daha anladım ki seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. مرة أخرى أدركت أنني أحبك أكثر من أي شيء آخر في العالم. المرأة: Ben de seni bir an aklımdan çıkartmadım. وأنا لم أستطع إخراجك من ذهني لثانية واحدة.
الزلمة: Biliyor musun? Seni her gün rüyamda gördüm. هل تعلمين؟ أحلم بك كل يوم. المرأة: Sık dişini sevgilim. Çok güzel günler bizi bekliyor. O rüyalar gerçek olacak. تحمل عزيزي. تنتظرنا أيام حلوة. ستتحقق الأحلام. الزلمة: Ne olur evlenelim artık. Daha fazla dayanamıyorum. Sensiz çıldıracak gibi oluyorum. أرجوك دعينا نتزوج الآن. لا أستطيع التحمل أكثر بدونك. سأجن بدونك. المرأة: Az kaldı. Bana az daha zaman ver. Söz, her şey çok güzel olacak. بقي القليل. أعطيني مزيدا من الوقت. وعد، كل شيء سيكون جميلا. زلمة: Beni oyalamandan bıktım. Daha fazla mutluluğumu ertelemek istemiyorum. لقد سئمت من المماطلة. لا أريد تأخير سعادتي أكثر. المرأة: Aşkım, seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. حبيبي، أحبك أكثر من أي شيء في العالم. Ama geleceğimizi de düşünmem lazım. لكن علي أيضا التفكير في مستقبلنا. الزلمة: Hayır. Ya bu yaz evleniriz ya da beni kaybedersin. لا، إما أن نتزوج هذا الصيف أو تخسريني. المرأة: Seni kaybetmeye dayanamam. Tamam, söz. Bu yaz evleneceğiz. لا أطيق خسارتك. حسنا، وعد. سوف نتزوج هذا الصيف. الزلمة: Aşkım, beni çok mutlu ettin. حبي، لقد جعلتيني سعيدا جدا. المرأة: Seni mutlu etmek için her şeyi yaparım. سأفعل أي شيء لأجعلك سعيدا. الزلمة: Seni seviyorum. أحبك. المرأة: Ben de seni aşkım. أنا أيضا يا حبيبي.
Oyalamandan bıktım. Oyalamandan bıktım. لقد سئمت من المماطلة. Gelecek. Gelecek. المستقبل. Kaybetmek. Kaybetmek. خسارة. İş görüşmesi. İş görüşmesi. مقابلة عمل. Söz veriyorum. Söz veriyorum. أعدك. Aşkım. Aşkım. حبيبي. Sevgilim. Sevgilim. حبيبي. Özledim. Özledim. أفتقدك. Sık dişini. Sık dişini. تحمل. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. لا أستطيع التحمل. Bıktım. Bıktım. سئمت.